Hoş geldiniz arkadaşlar. Sağ olun. Allah razı olsun. Ne yapalım? Nasılsınız?
Allah kabul etsin başkanım.
Allah razı olsun. Arkadaşlar sandalye getirin buraya. Kalabalık. Siz hepsi inşallah. Allah şükürler olsun. İyi sağ olun.
Urfa'da bu işi yapan çok. Önüne gelen bu sektöre işe giriyor, soyunuyor.
Ya bunu bir derli toplu hale getirmeniz iyidir aslında.
Biz de baktık ki aynen bir sıkıntılar var. Dedik ki kurumlarla bu internet siteleri arasında bir tampon oluşturalım. Yani onu biz karşılayalım. Malumunuz Urfa'da ilan alan 8 tane gazete var, 5 tane cemiyet var. 60 site var. Ama biz de şey yaptık, bir ilki başardık başkanım.
Evet başkan olsun işi bitsin yani.
Yani Urfa'da hep derler ya sivil toplum kuruluşları bir araya gelemez edemez. Şimdi Urfa'da 2 tane bu internet medyasına yönelik kurulmuş olan iki dernek bir araya gelip dedik bir platform oluşturalım. Yani hem de diğerlerine de
Bakın bizim arkadaşlar nerede? Kirama baksınlar.
örnek teşkil etsin. Ve bu işi yani kurumsal bir yapıya kavuşturalım. Çünkü yani örnek vermek gerekirse belediyelerde, siyasi kurumlarda her tarafta bu konudan şikayetçi, rahatsız.
Kesinlikle. İşin esprisi bir tarafa ama kurumsallaşması lazım.
İşte bunu bertaraf etmek, birlikte işbirliği içerisine girmek daha böyle profesyonel bir zemine oturtmak. Zaten platformda kendine göre kıstasları var.
Oturtma.
Yani herkesi kabul etmiyoruz.
Şu bilgi Tabii kimdir, kim kurmuş?
Site kuruyor. Kim olduğu belli değil. Gelip belediyelerin kapısını aşındırıyor. Yani sadece belediyelerin değil, bütün kurumların. İster istemez devran.
O gün bir başlık gördük saat gece 12. Belediyenin malını ben hiçbir cemaate tahsis etmemişim. Bunu söyleyeyim. Aramışlar, tespit etmişler, aramışlar. Kaldırdı, baktım 15-20 dakika sonra kaldırdı. Valla kaldır demedim, sadece bunu söyleyeyim. Daha sonra dedim, dediler ki işte bu da bu yeni açmış, dün açmış, evvelsi gün dedim böyle bir şey olur mu? Daha hep canlı bir şey. Bugün aç sen bir site, ben şimdi Osman gel bakayım 150 liradır zaten 200 lira.
Aynen.
Osman al 200 lira, bir site aç, ondan sonra Asay Kaya hemen bir başlık at. Ama böyle bir şey. Böyle hukuk devletinde dünyada böyle bir şey var mı ya? He? Bu kadar mı yani, basit mi alıp topluma hizmet He?
Ben basın mensubu olsam atacağım ilk başlık Facebook basıncılarına hayır olur başkanım.
Aynen. İşte bir nebze olsun dedik bir araya gelelim, bunu ciddi bir yapıya kavuşturalım.
İyi yapmışsınız.
Yani en azından işte mesela kurumların böyle bir şey olduğu zaman işte platformu muhatap alır.
Doğru bir şey.
Yani kendisine gelecek olan şeyler de ortadan kalkar. Çünkü adam geldiğinde bize yediremez onu, yutturamaz.
Yok, kurumsal bir kimlik olması, kimin sitesinin olduğunun tescilli olması, bir platform olarak bir araya gelmeniz. Bence doğru bir yaklaşımdır, mantıklı bir şey.
Ve şimdi işte şu an burada olan arkadaşlar da yönetimde olan arkadaşlar.
Faydalı olur hepinize.
Hepsinin bir sıfatı var. Yani tamamen kurumsal çalışıyoruz. Yani özür dileyerek söyleyeyim.
Yani platformun yapacağı ziyaretlerin randevusundan alıp basın açıklamasına kadar her arkadaşın bir görev kurumsal işi.
Kurumsal çalışma.
Amacımız o. Çünkü öyle bir ciddiyet geldi. Yoksa öbür türlü Urfa'daki tabirle gene affınıza sığınacağım. Hameşaze'nin <laughs> odası gibi olacak. Kimin ne yaptığı, nerede oturduğu belli olmayacak.
Birini yaftalamak veya suçlamak istersen hemen FETÖ'yle suçlarsın. Onu da bir torbaya koyarsın. İşte biz de kurumsal anlamda özellikle bu internet, İnternet Derneğimiz olarak dedik ne yapabiliriz? Urfa'da 8 gazete bir cemiyet ama biz böyle bir öncülük edelim. Ayın Bey'le iletişime geçti. Sağ olsun o da böyle bir oluşumun daha uygun olacak, kurumsal olacağını söyledi. Birlikte hareket edip inşallah Urfa'da kurumsallaşmayı öne çıkarmayı düşünüyoruz. Tabii burada işler sadece bizimle bitmiyor. Büyükşehir'de, ilçe belediyelerinin hepsine bu kurumsallıkta destek veriyor. Nedir bu destek? Şimdi örneğin belediye mail atıyor. Mail atınca o arkadaşımıza da mutlaka gidiyor. Bu bahsedilen arkadaşa. Bu maillerin önüne geçmesi için belediye de üzerine düşeni yapmalı. Nedir? Buna mail sizin izin var, basın daire başkanı izin dışında mail diğer basın dışına kimseye gitmediği takdirde onlar bu maili ve haberi nerede bulacaklar? Bulamayacaklar. Dolayısıyla da bir yere kadar gelecek ve bu işi yapamayacaklarını bundan vazgeçecek. Ama
Sormuştum. Maillerim gelmiyor.
Ya. Yani ben bilinen şey o. Yani şimdi zaten başkanım bütün amaç bu tip bilgi kirliliğini ve
onu diyeyim yani. Urfa'nın yani bunun
Hepimizin biraz Urfa'da dostumuz var. Ama bu şehri doğru tanıtmak lazım. Doğru ifade etmek lazım. Şanlıurfa'yı doğru ifade etmek lazım. Kendi bir dünyamız kurulmuş, o dünya etrafında dönüyoruz. Bir çemberimiz var, o çemberin etrafında dönüyoruz. Hiç böyle dışarı çok bakamıyoruz. Urfa'da çok güzel şeyler var, doğru yansıtılmıyor. Çok güzel imkanlar var, doğru yansıtılmıyor. Urfalı birbirine güvenmiyor. Dün bana bir soru soruldu, şok oldum. Ağlamaklı soru. Niye diyor ki ya Urfalılar hepsi birbirine şikayet ediyor, benim memlekete itibar olmuyor. Ben ispatladım. Bunu söyleyen çok önemli bir yerde. Ben bunu sordum yani. Niye? Neden dolayı diyor başkan, nedir? Hayırdır? Nedir yani bizim yani alıp veremediğimiz ne? İşimizi iyi yapalım. İşini iyi yapan vallahi kısmet Allah'tandır, aç kalmaz, merak etmeyin. Risk alır. Ben işini düzgün yapan hiçbirinin başarılı olmadığını görmedim. Hep başarılı oldu. Ama biz buna inanmamız lazım. Buna inanmamız lazım. İnanmadan yapamayız yani.
İnşallah. Başarılar diliyorum. Birlikteliğiniz güzeldi. Tebrik ediyorum. Bir arada olun. Kurumsal düşünün. Bir araya gelmenizde fayda var. Sivil toplum örgütlerimizin, platformlarımızın, bir araya gelen sendikalarımızın, adına ne dersen dernek, ne başka meslek kuruluşu, oda. İnşallah bunların hepsi böyle güzel bir amaçla hareket eder. Birliktelikte güç var.
Zaman ayırıp bizi kabul ettiğiniz için de teşekkür ediyoruz.
Önemli. Allah var etsin. Estağfurullah.
Bundan sonra da diyaloglarımız devam edecek.
Teşekkür ederim. İnşallah. Görüşürüz. Çok çok sağ olun.
Boşalt.
Size.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Sağ olun kardeşim.
Allah razı olsun.
İnşallah görüşürüz.